Gençler, kapalı yerlerde sigara içmek yasak, bilmiyor musunuz?
Abi yemeğin üstüne iyi gidiyor be.
Yasak güzelim, yasak. Kapalı yerlerde sigara içmek yasak.
Abi dışarısı soğuk.
Delikanlı, anlamıyor musun? Devlet bir yasak koymuş. Hepimiz ona uymakla mükellefiz.
Devletin bekçisi misin? Sana ne? Ağzımızın tadını kaçırma. Ulan ne adama çattık ya.
Kurallar uyulsun diye vardır. Burada sigara içilmez deniyorsa içilmeyecek. Değil mi aslanım?
Söyle Erhan.
Abi biri geldi.
Kimmiş?
Ersoy Ulubey'miş ismi.
Ersoy Ulubey kimdi Abdülhey?
Ersoy Ulubey'le bizim ne işimiz olur abi?
Ne abartıyorsun? Beklesin. Kimse kim? Gittiğimizde görürüz.
Abi sen Ersoy Ulubey kim biliyor musun?
Şarkıcı mı? Sizin oralarda meşhurdu da çocukken hayran mıydın?
İstihbaratçıların ağası mı bu?
İstihbaratçıların, itirafçıların, örgütçülerin, değnekçilerin, kaçakçıların hepsinin babası.
Benim adamlarım kayıp. Onları sen mi öldürdün?
Ben öldürdüm.
İyi, ben de senin adamlarını öldüreceğim o zaman. Dört adamıma karşı senin iki adamın. Abdüle ile Memati. Ver bunları gideyim, sulh olsun.
Hadi gidelim.
Muhatabım sen değilsin. Bir soru sorduysam cevabını sahibinden isterim.
Mekanımdasın. Kahveni içtin, çek git. Karşıma çıktığında arkadaşlarıma değdi diye iki gözünü birden çıkarırım.
İki gözümü çıkaracağın güne kadar gözüm üstünüzde.